Bugün Minecraft'ta köyleri asitli içecekten kurtarmaya çalışıyoruz. Bu içeceği eamr ile beraber köyden uzaklaştırmamız lazım. Ve bunu uzaklaştırmak için de bazı görevleri yerine getirmemiz gerekiyor. Bakalım neler olacak. Eamr, burada adeta kutuya benzeyen bir şey var.
Heh.
Kola şişesi, Fanta şişesi gibi. Kutusu.
Ulan şişesi sarı mı olayım? Turuncu mu olayım?
Ya Fanta işte, anla da.
Oğlum sen harbi kurbağasın ya.
Oğlum anlasana da ya.
Kanka.
Allah Allah.
Ben bunu hepsini içerim ha.
Johnny hiçbir fikrim yok. Fanta ama bu kadar büyük bir Fanta ömrümde görmedim. Gel bir gidelim. Bu arada bu video Fanta sponsorluğunda değildir. Onu da belirteyim yani. Neyse bir şey de demeyeyim şimdi. Oğlum, davalık bağlılık olarak. Yani çay için. Kısacası. <laughs> Anla da tamam. Şimdi Eamr.
Kanka ne yapacak şimdi?
Burada bir köylü var. Gel bir bakalım.
Ha.
Tıklayalım bakalım. Burnun ağzın yerim senin. Yeşil gözlerine. Adeta Eamr'ın marulları feda olsun.
Köylü.
<laughs>
Nasıl bir cümleydi oğlum? Adeta Eamr'ın marulları gibi diyecektim. Neler dedim. Neyse bu köylü sensin.
Feda olsun. Köylüyle bir konuşalım.
Köylü hadi oku.
Bu Fanta köyümüze <laughs> Bu Fanta köyümüze dökülmek üzere ve bu köyü yerle bir edecek. Bu Fanta'nın köyümüzden uzaklaşması için bize yardım edin. Görevleri tamamlayın ve köyümüzü kurtarın.
<laughs> Nefes alamıyorum. Aa! Nefes alamıyorum.
<laughs> Oğlum kızardım Allah belanı.
<laughs> Çok komik. Çok iyi.
Ah tamam. Peki şimdi bunu yani şuradan kurtarmamız lazım. Okey man. Biz de bize güvenebilirsin. Ne yapmamız gerekiyor ama?
Yes man. Biz hepsini içip kurbağayla geleceğiz şimdi. Hadi.
Gel bakayım. Şuradan bir yerde bir...
Kanka bunların hepsini içmemiz lazım.
Kanka burada bir yerde bir düğme vardır muhtemelen.
Sen bayağı iyi biliyorsun ha Fantaları. Sen Fanta sponsorluğu mu aldın?
Oğlum biz bekle.
Biz bekle.
Oğlum şu... <laughs> Çok da marka vermek istemiyorum bilir mi? <laughs>
Bu sıcak yaz aylarında serinlemek istiyorsanız kurbağayla birlikte Fanta içebilirsiniz.
Çay için. Çay için çay. Biz marka anla da.
Fanta, Fanta, Fanta. Burak buldum la ben.
Neyi lan?
Buldum şey, tuş var burada bir tane.
Bas bakayım bas. Bas gidelim.
Aa, bastım vallahi.
Allah'ım.
Bak geldik. Oh düştüm direkt. Ya düşmememiz gerekiyordu değil mi?
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Burak bana bir şey oluyor.
Eamr.
Burak. Aa!
<laughs> Tamam tamam.
<laughs> Tamam gel gel. Fantaları geri koy.
<laughs> Geldim.
Hayır öbür tarafa, öbür tarafa gideceksin sen.
Ne tarafa gidecek bir dakika.
Sen gerideydin, hayır.
Şurada değil miydik tamam.
Tamam ben devam ediyorum. Yapıyorum.
Git bakayım.
Yapıyorum.
Oy yapıyorum. Acı atıyorsun abi.
Yapıyorum usta. Atıyorum.
Helalsin helalsin.
Nasıl biraz zor. Senin gibi enayiler yapamaz.
Sık. Ben de geldim.
Nereye atlayacak?
Bakayım.
Şurada bir yerde.
Oğlum buradan.
Aa ben bunu hiç yapamayayım. Dur lan itme itme. Dur ben şu merdivene gideyim.
Gitmeyeyim ki.
Tamam.
Geçtin mi?
Tamam devam et. Geçtim.
Ama izle şimdi bak. Professional grubu hareketleri. Bak bunu herkes yapamaz. Her yerde de göremez. Az dur dikelmem lazım. Çay yok mu ya? Neyse. Eamr sağa gelsin bu hareket.
Tamam.
Oy!
Uy!
Yemin edeyim tek de geçtim bu arada.
Sen Tost Yağmur'un profesyonelini göreceksin mi?
Oğlum.
Göreceksin mi?
Göreyim göreyim. <laughs>
Hayır! Amen o.
Marşa kalktı tamam sakin ol Eamr.
Allah yine düştüm ya.
Eamr bekle.
<laughs> Allah'ım.
Eamr tamam sıkıntı yok.
Neyse ben geriden yapıyorum arkadaşlar. Bu şakaydı.
Şu şaka lan şaka.
Gülün diye. Ben en geriden başlıyorum bir daha.
Gül diye gül. Şaka da.
Gülün diye gülün gülün. Bakın bir daha yapıyorum.
Hem de oğlum zaten birimiz bitirince otomatikman bitiyor harita da bekle.
Görüyor musunuz? Zaten kolay ya. Baksana geldim zaten.
Evet evet hızlı geldi.
Hızlı mı geldim?
Buradan buraya gidik herhalde. Eamr aynen. Gümbür gümbür devam ki. Oğlum buradan şuraya atlanmıydı mı?
Burak beni de bekle. Hızlı geldim dedim, düştüm.
Eamr bekleyeyim. Gel canım be bekle.
Buradan nereye gideyim?
Zınk! Oradan.
Şöyle. Şuradan şöyle.
Ben buldum Eamr.
Buradan böyle.
Vallahi ben buldum. Tamam, mission complete.
Buradan böyle.
Buradan buraya. Eamr tepe at lan. Acil durum yardım işlemi. Gelmişsin gerçi ya.
Geldim lan, geldim.
Devam et devam. Az gelişe bak.
Aa! Oo, burada salamlarım döküldü biraz. Neyse dur. Geldim kanka.
Hoş geleceğim ya.
Ne yapıyoruz?
<laughs> Senin tipi niye bu kadar tatlı lan? Gel bir dilim alayım.
Çünkü kurbağa değilim. Hadi devam et, devam et.
Tamam biraz moraller bozuldu. Zınk!
Moral low.
Ne oluyor lan?
Lan.
Oğlum ittirme ittirme ittirme.
Oh.
Tamam sıkıntı yok.
Dur ittirme.
Sıkıntı yok.
Aa, burada bir düğme var. Bu ne? Bu ne Burak?
Kırma oğlum.
Kırmadım lan.
Sağım verdi. Bana da verdi.
Aa, bağ verdi. Tamam.
Ateş direnci. Eamr 3 dakikamız var. Muhtemelen burada bir şey bulmamız lazım. Duvarlara falan yapış.
Tamam. Uy.
Duvara yapış. Duvara kanka kayboluruz.
Kanka.
Kanka duvara yapış.
Kanka ben öbür taraf... Oğlum neredeyim ben?
Kanka duvara yapış.
Yapıştım duvara. Nasıl bir duvar bu? Aha dur.
Oğlum bura ne kadar büyükmüş. Eamr yapış.
Dur duvar buldum, tamam.
Tamam yapış. Yapış o duvara.
Kanka hiçbir şey yok burada.
Yapış duvarlara yapış. Burada zaten ortaya bir şey koyamayacakları için mantık olarak duvarlara yapış. Ben inceleyeyim şu an.
Evet. Belki de ortaya delik koydular içinden geçebileceğimiz.
Hiçbir fikrim yok. Eamr burada yok.
Burak.
Burada yok. Var mı?
Bulamadım.
Eamr dur az. Aa buldum. Buldum. Vallahi buldum.
Dur beni bekle, beni bekle.
Oğlum bir dakika bura niye böyle?
Neredesin?
Eamr beni bulma imkanı yok senin kanka. Eamr ben burayı kaybedersem.
Dur buluyorum, buluyorum, gördüm.
Vallahi buldum. Oo göreyim lan her yeri. Eamr yukarı çık. Eamr dümdüz yukarı dümdüz. Sola doğru hafif sola doğru.
Dümdüz yukarı ne?
Az sola doğru.
Tamam dur. Aha buldum.
Gördüm bak bak buradayım.
Bura mı?
Bak bak bak. Bak buradayım bak.
Hanisin?
Ha buradayım oğlum burada lan buradayım lan.
Ha gördüm, tamam tamam, iyi iyi güzel.
Hayır Eamr.
Oo. Ne?
Yanayım fazla kızardın.
Lan ben de bir şey diyeceğim sandım ya.
<laughs> Tamam bir stres yaptırmak istedim. Zeyn! Oğlum tamam bir saniye.
Oh.
Bekle. Relaxing.
Burada ne yapıyoruz Burak?
Hiçbir fikrim olmamak Eamr. Hiçbir fikrim.
Açın kapıyı. Aç lan kapıyı.
Bence iyiydi bu arada. Oğlum bilmiyorum öyle bir tane makara var diye ya.
Bence komik değil.
Ekrana koy onu, ekrana koyalım.
Bence şey koysun. Aç lan kapıyı var ya, onu koysun.
Aç. <laughs> Oğlum benim aklıma çok garip şeyler geldi. Enektarlar yatağın altında.
Tabii efendim. Burak bu ne?
Bu ne? At bakayım.
İçeriden çaldım.
Oo, Eamr!
<gasps> Vuruyorsun. Kanka ölmeye çalışacağız, gel.
Oğlum rahatsız mı? Niye? Bir dakika dur sakin.
Oh!
Eamr!
Oh!
Allah'ım!
Kanka ilk ben öldüm. İlk ben. Ben kazandım.
Oğlum ne oluyor? Kanka bir dakika bu. Oğlum bu ne lan? Kanka burada nasıl hayatta kalacağız? Oğlum bu imkansız.
Hayatta kalmayacağız ki. Ölmeyeceğiz mi?
Bilmeyeyim ki bu ne? Ben anlamadım.
Bence orada hayatta kalamayacağımız için ilk ölen kazanacak. Ve çok karanlık şu an.
Eamr acaba şey mi? Bekle dur çözeceğim. Eamr atla bakayım.
Kanka kutuyu deldin. Fanta kutusunu.
Bir geç. Geç bakayım. Geç bir şey olmaz.
Geçtim.
Yapacak bir şey yok.
Tamam. Oo, çok zekisin.
Bekle şimdi. Bekle bekle dur ben ayarlayacağım şimdi. Sen rahat ol. <laughs> Eamr gel merdiven yapalım.
Çakal gruba.
Eamr gel gel. Ama dur sıra sıra mı çıkacak? Bekle gitti mi orası?
Dur ben yapayım merdiven.
Eamr beklesene az. Bekle.
Hayır ne yapıyorsun?
Orayı bitirmemiz lazım Eamr.
<laughs>
Ben çözdüm. Mantığı çözdüm.
He.
Orayı bitirmemiz lazım.
Kanka bazı yerlerde yok. Bazı yerlerde yok. Gel gel.
Nasıl yok? Dur çık bakayım.
Bazı yerlerde yok. İlk ben bir çıkayım gel. Tamam bu hilesiz yaparız.
Çık geleyim dur.
Şurada yok mesela bak.
Tamam hilesiz ki. Nasıl bir dakika?
Bak burada duracağım.
Oo, tamam tamam. Bir daha atayım.
Çek fişi. Aynen. Bir daha yap. Aa bitti.
Bitti.
Kazandık.
Kazandık. Şurada gidince herhalde ışınlayacak biz ya. Haydi git de ya. Bunu nasıl ayarlamışlar oğlum? <laughs> Anam anam anam.
Nasılım?
<laughs>
Hayır bitti.
Yes. Ne oldu lan? Eamr çık. Önümü göremeyim.
Kanka dur. Dur ben de göreyim. Lavlar var.
Eamr dur. Eamr dur. Eamr sakin bir biçimde.
Burası çok tehlikeli.
Sakin bir biçimde. Duvara yapış.
Yakıyor mu bizi? Yakıyor.
Lan oğlum duvara yapış değil mesai.
Yakıyor. Tamam yakmıyor sandım o görüntü olarak. Uuu.
Az ortala kendini. Ortala. Ortala. Sakın hareket etme.
Ortaladım ortaladım.
Sakın. Az hızlı yap şunu. Bas bakayım.
Anam dur devam ediyorum dur.
Sen sanki bir yamulacaksın gibi oldu ama.
Dur dur dur. Tamam tamam yamulmadım yamulmadım.
Git bakayım.
Gittim.
Oğlum bak şu eline alma onu. Eline alma, ne yapıyorsun şu an? Ya Eamr!
<laughs>
<laughs> Oğlum ya Eamr vallahi bak yamulcum seni.
Yamulmazsın yamulmazsın. Gel gel.
Oğlum çok... Eamr! Eamr!
<laughs> Ah dur dur hayır. Bir sağ bir sağ bir sağ.
İntikam! İntikam tamam bir şey.
Tam da bitmişti, düğmenin yanındaydım.
Aa. Oy düğme! Zey! Şimdi Eamr tüm köyün bu içeceğin yüzünden boğulmasını engellememiz lazım. O yüzden burası neresi? Eamr bura dropper.
O yüzden dropper yapacağız. Çok alakasız ama.
Evet çok alakası var.
Dur şöyle bir tane gönderdim.
Oğlum kutunun içinde yapık bak, kutuyu açmışlar hatta yürüyün ha. Anla da tamam.
He evet çok iyi.
Eamr bir dene bakayım. Sen önden.
Deniyorum.
Bir tur daha vurayım hani.
Oo iyi ki vurdun ha.
Yemin.
Kanka burada su yok. Lav var.
Lava mı oturmamız lazım?
Evet.
Tamam otururuz.
Herhalde. Şurada köşede bir tane gördüm, ona gidiyorum ben. Düt düt. Ya hayır be.
Tüh be. Şimdi Eamr bunu oğlum nasıl yapacak? Az bir dakika ben çözemedim artık.
Kanka bu köşede düğme var. Düşerken o düğmeye tıklayacağız. Tam benim olduğum köşede.
Yemin et gördün mü?
Gel.
Gördün mü?
Evet. Düğme gördüm şu duvarda bak.
Dövme.
Şöyle atla, dövme gördüm burada.
<laughs> Bir dövme yap bakayım.
Allah. Ama çok zor olacak ki ona tıklamak.
Ben yapacağım. Ben yapacağım. Ben yapacağım. Eamr lava.
Oğlum burada değilmiş düğme.
<laughs> Aa ben buldum.
Bir dakika.
Kanka bize daha demin düğmeye bastığımızda hem bize TP attırdı hem de bize şey verdiydi. Biz bir tür yamulunca gitti o etki. Bize şey lazım.
Ha.
Alev direnci. Fire neydi o?
Aa yaptım ben.
Yemin et.
Evet.
Oğlum bir dakika dur ben de yapayım.
Tam karşıdaki köşeye atlayacaksın.
Az dur. Ne, lava mı oturdun?
Evet lava geleceksin. Lavın altında su. O değil kanka. <laughs>
Hayır buldum. Vallahi buldum. Oy, get down man.
Helal lan.
Eamr buradan nasıl çıkacak?
Helal be.
Oğlum çıkamayayım ben. Sen nasıl çıktın çakal karısı seni? Sen nasıl çıktın?
Kum vardı kenarda, kumlaşım.
Yalancı.
Ama kum yandı. Evet kum kırıldı sonra.
Oo!
Nasılmış? Taktiği gördün değil mi?
Vurma! Vurma! Vurma Allah'ım! Allah vurma! Yani bunu da bitirdik. Yani Eamr özel yetenekleri sayesinde buraya girdi çıktı bir şeyler yaptı.
Evet.
<laughs>
Kumla yaptım daha oğlum. Kumla yaptım işte.
Tamam. Yani evet arkadaşlar bugün videomuz bu şekilde. Umarım ben az dur köye bir gidelim. Köy düzeldi mi? Yani köy pek düzelmemiş ama sıkıntı yok.
Ama içindekileri içtik.
Kurtardık.
Tamamen bitirdik.
Evet içindekileri bitirdik köylücüm. Yani için rahat olabilir.
Kutusu kaldı sadece. Evet.
Kutusunu da siz çöpe atarsınız artık. İstiyseniz geri dönüşü falan. Hani lazım olur. O şekilde. Umarım beğenmişsinizdir.
Ya sen çok konuşma.
<laughs> Ne oldu oğlum?
<laughs> Geri dönüşüm falan. Sen ne anlatıyorsun ya?
Oğlum social mesaj vereyim.
Kurbağasız. Bak.
Social mesaj anla da.
Social mesaj bir kurbağaya düşmedi bu social mesajları vermek.
<laughs> Ne tost mu söylesin?
Konuşamadım. Tostlar söyleyecek bunu.
Vallahi beyni neyse bir şey demeyeyim. Yorum yapmayayım. O şekilde umarım beğenmişsinizdir.
Ne diyeyim beynim beni.
Beğendiyseniz like'larınızı, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Eamr'ın kanalına açıklama kısmına abone olabilirsiniz. Öptüm muşu sayda cümleten. Allah'a emanet. Ne oldu ne gülüyor?
Ne oldu? Fake attım sana. Komşu çık dışarı.
Peki bak.
Komşu.
Neyse biz kaçtık. Zeng!
Bye.